Penn Badgley kimdir? Tam adıyla Penn Dayton Badgley, 1 Kasım 1986 tarihinde Baltimore'da dünyaya gelmiştir. İlk gençlik yılları Seattle ve Richmond arasında geçmiştir. Seattle'da bulunan Charles Wright Akademisi'ne gitmiştir. Yine Seattle'da yer alan çocuk tiyatrosuna katılmıştır. Sonraki zamanlarda çocuk radyosu işinde de çalıştı. Seslendirmeler yaptı. 1998 senesinde pop türünde bir single da çıkardı. Sene 99 olduğunda ise yakışıklı aktör annesiyle birlikte Hollywood'a taşındı. Daha sonra ise sınavı yüksek puanla vererek Santa Monica Üniversitesi'ni kazanmıştır. 2 sene bu okuldaki eğitimine devam eden Penn, USC'ye geçme kararı aldı. Yapmış olduğu ilk seslendirme 99 senesinde Mario Golf 64 isimli olan bir video oyunu için olmuştur. Onu ekranlarda ilk kez izleyişimiz Will and Grace dizisindeki misafir oyunculuğuyla olmuştur. Penn Badgley 1.79 boyunda ve 71 kilodur.